Rüyada bakkal görmek neye işarettir? Sevgili kardeşlerim, bakkal görmek sırlara vakıf, böyle kişinin maddi durumunu bilen kimseye işarettir. Bakkalın verdiğine karşılık para almaması iyilik görmeye işarettir. Bakkalın insanı dikkatle dinlediğini görmek ya da söylenenleri not alması devlet adına bilgi toplayan birisine işaret eder. Sevgili kardeşlerim, bakkal bazen peşin parayla yapılacak böyle karlı bir ticarete veya satın alınacak mala işaret eder sevgili dostlarım. Çok dürüst bir kişiliğe sahip olduğunuza, kimsenin hakkına göz dikmediğinize, kendi hakkınıza razı olup o şekilde hayatınızı sürdürdüğünüze işarettir kardeşlerim. Rüyada böyle bir bakkal görüyorsun ama bakkal böyle loş, karanlık, içi pek seçilmiyor, içindeki malzemeler falan çok seçilmiyorsa bu gören kişinin, rüya sahibinin adının bir dedikoduya karışacağına işaret. Eğer bakkal aydınlık ve temiz görünüyorsa, böyle bir bakkal, bir market, o da insan, kişi yani rüya sahibi böyle iyi sözler işitecektir demektir kardeşlerim. Bakkaldan bir şeyler aldığını, alışveriş yaptığını görmek kısmet geleceğine işarettir. Aynı şekilde marketi de bunun gibi alabiliriz yani. Sevgili kardeşlerim, bakkal görmek genel itibarla kısmet ve sağlık demektir. Rüyasında bir bakkal dükkanına girdiğini görmek, evine yeni bir şeyler satın alacağına işarettir. Bakkaldan bazı yiyecek böyle malzemeleri alıp evine getirdiğini görmek, beklediği bir işin olacağına işarettir. Eline böyle hayli para geçeceğine işarettir. Bakkaldan şeker ve ona benzer tatlı şeyler aldığını görmek, beklemediği misafirleri ağırlamak zorunda kalacağına işarettir. Bir bakkalla böyle dükkan içinde el sıkıştığını görmek, yiyecek bakımından kardeşlerim sıkıntıya düşeceğine işaret. Çok enteresan değil mi? Bir bakkalla dükkan içinde el sıkıştığını görmek, yiyecek bakımından sıkıntıya düşeceğine işaret diye geçiyor kaynaklarda. Bakkal dükkanının kapalı olduğunu görmek, o da rızık yönünden kardeşlerim darlık çekeceğine işaret.
Cafer-i Sadık Hazretlerinin tabirine göre, onun yorumuna göre kardeşlerim, rüyada bakkal görmek üç şekilde tabir olunur. Dünya işlerinde kazanca, çalışmaya, hayır ve menfaate işarettir. Bazı rüya tabircilerine göre de rüyada bakkal görmek, efendim din işlerine, dünya işlerinden daha fazla zaman ayırmanız gerektiğine işarettir. Din işlerine dünyalıktan daha fazla zaman ayırmanız yüzünden sıkıntılar yaşayacağınıza, yani dini yönden ibadet hayatınızın biraz zayıflığına işaret. Anladınız mı? Dini yaşantımızın, ibadet yaşantımızın daha zayıf olduğuna, bu yüzden de maddi bakımdan sıkıntıya düşeceğimize delalet eder. Yani sadece dini yönümüze kuvvetlendirmeye çalışmak ya da sadece dünyalık için çalışmak. Bunların ikisi de kardeşlerim yanlıştır. Ya ne yapacağız dünyalığı, işte bugün varız yarın yokuz falan. Olmaz. Kimseye muhtaç olmayacaksın. Çoluğunu çocuğunu kimseye muhtaç etmeyeceksin. Anladın? Resulullah Efendimiz ticaret yapmış, çobanlık yapmış. Yani yatsa peygamberimiz yatardı. Sadece namaz kılayım, dua edeyim, tesbih çekeyim. Anladın mı? Onlarla uğraşayım. Yapsa bunu Resulullah yapardı ya. Aleyhissalatü vesselam. Veya efendim borcum çok, derdim çok, aman işte ödemelerim çok, namazı sonra kılarım, büyüyünce kılarım, yaşlanınca. Bu zaten hastalıklı bir bakış açısı. Bunu hiç söylememe gerek yok kardeşlerim. Ama yine aleyhissalatu vesselam Efendimiz ölçüyü koyuyor, biliyor musunuz? Diyor ki mübarek, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışın. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışın. Bak dengeyi gördün mü? Ya Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ölçüsü işte kardeşlerim. Bir rivayette rüyada bakkal görmek halkın mal ve sırlarından emin olan bir kimsedir. İnsanların sana güvendiği, malını, mülkünü böyle emanet edebildiği, sırrını verebildiği, paylaşabildiği bir kişi olduğunuza işarettir kardeşlerim. Rüyada bakkal görmek, verdiği ürünler karşılığında para almadığını görmek. Yani bakkal görüyorsun ama bakkal sana bir şeyler satıyor. Bakkaldan bir şeyler alıyorsun. Onun karşılığında bakkal senden para almıyor.
Bu kardeşlerim hayırlıdır, biliyor musun? Hayra işarettir. Ya ama rüyada bakkal görmek mesela bir de derler ki tarafsız biri olduğunuza, herkes tarafından sevilen bir kişi, sevilen bir sima, sözüne değer verilen, insanların muhabbet duyduğu bir kişi olduğunuza işarettir. Sevgili kardeşlerim, bu da hakikaten bir güzelliktir yani. Rüyada bakkal görmek, bakkalda böyle malzemeleri görmek, ürünleri, gıdaları falan görmek, yiyecek, içecek. O da kısmet ve rızka delalet eder ve herkese iyilik yapmaya ve adalete kardeşlerim işaret eder. Bakkal dükkanının kapalı, kepeklerinin inik olduğunu görmek, maişet yüzünden darlık çekmeye, gelir anlamında madden kardeşlerim sıkıntı ve problem yaşayacağınıza işarettir sevgili kardeşlerim. Cafer-i Sadık radıyallahu anh diyor ki rüyada bakkal görmek üç şekilde tabir olunur. Dünya işlerinde kazanca işarettir. Çalışma ve gayrete işarettir. Cehdetmeye yani. Bir de hayır ve menfaate, bir fayda göreceğinize, bir hayır göreceğinize işarettir. Dünya işin çalışacaksın ve dünya işinde kazanç elde edeceksin. Bir, çalışma ve gayret. İki, hayır ve menfaat. Üç diye kardeşlerim bu rüyayı ifade ediyorlar, tabir ediyorlar. Genel mana itibariyle baktığımızda bu bakkal rüyası için hayırlıdır demek mümkündür kardeşlerim. Allahu Teala gördüğümüz rüyaları hayırlı etsin. Eğer hayırlı değilse bizim için onları da Rabbim hayra çıkarsın inşallah kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.